Çöldeki bir kum tanesinin sırrı bazen bir kainatı fısıldar. 12. yüzyıldan yankılanan bir ses, İbnül Arabi'nin vizyonları asırlardır insanlığı büyülüyor. Bu vizyonlar kehanet mi yoksa evrenin derin bir tefekkürü mü? Tarihin tozlu sayfalarında onun satırları geleceğe dair ipuçları mı saklıyor, yoksa yalnızca ruhun aynası mı? Gelin, Şam'ın dar sokaklarından Endülüs'ün ışıklı ufuklarına uzanan bu şaşırtıcı yolculuğa çıkalım ve İbnül Arabi'nin kehanet olarak anılan sözlerini tarihsel gerçeklik ışığında spekülasyonlardan arınmış bir şekilde keşfedelim. 1165 yılında Endülüs'ün Murcia kentinde doğan İbnülArabi, genç yaşta tasavvufun derin sularına daldı. 1200 yılında Mekke'ye vardığında, Kabe'yi tavaf ederken gördüğü ilahi ilhamlar, onun Fütuhat-ı Mekkiye ve Fusûsü'l Hikem gibi eserlerinin temelini attı. Ancak halk arasında bu eserlerin satır aralarında geleceğe dair sırlar gizli olduğu söylentisi yayıldı. Örneğin İbnül Arabi'nin demirden kuşların gökyüzünde süzüleceği ifadesi, asırlık bir metinde modern uçakların habercisi gibi yankılandı. Tarihsel bağlamda bu sözler onun evrendeki yaratıcı potansiyeli sembolik bir dille anlattığını gösteriyor. Yine de 13. yüzyılda böyle bir imgenin dile gelmesi dinleyicileri hayrete düşürüyordu. Bilimsel açıdan o dönemde İslam dünyasında astronomi ve mekanik üzerine çalışmalar hız kazanmıştı. Belki de İbnülArabi bu ilmi atmosferden ilham almıştı. Onun bir başka çarpıcı ifadesi denizin ortasında yürüyen şehirlerdir. Bu, halk arasında gemilerin, hatta modern uçak gemilerinin bir öngörüsü olarak yorumlandı. 13. yüzyılda Akdeniz ticaretin kalbiydi. Kadırgalar ve yelkenliler medeniyetleri birbirine bağlıyordu. İbnül Arabi'nin bu sözü muhtemelen deniz ticaretinin gücünü ve insanın doğayı fethetme yeteneğini yüceltiyordu. Ancak bu metaforun asırlar sonra devasa gemilerle ilişkilendirilmesi, onun vizyonlarının çağları aşan etkisini ortaya koyuyor. Tarihçiler, onun bu tür ifadeleri kehanetten çok, evrenin birliği üzerine tefekkür olarak sınıflandırıyor. Yine de bir mistiğin kaleminden dökülen bu sözlerin geleceğin teknolojilerine işaret eder gibi görünmesi dinleyicileri merakla dolduruyordu. İbnül Arabi'nin yedi kat göğün sırrının çözüleceği sözü belki de en gizemli vizyonlarından biridir. Bu ifade bazılarınca uzay araştırmalarının bir habercisi olarak görüldü. 20. yüzyılda insanlık Ay'a ayak bastığında ve teleskoplar galaksilerin sırlarını açığa vurduğunda bu satırlar yeniden hatırlandı. Ancak İbnül Arabi'nin yaşadığı çağda İslam astronomları Ptolemaios'un gezegen modelini geliştiriyor, yıldızların hareketlerini hassasiyetle hesaplıyordu.
Onun bu sözü muhtemelen kozmosun ilahi düzenine dair bir tefekkürdü. Bilimsel veriler 13. yüzyılda Meraga Rasathanesi gibi merkezlerde gökbilim çalışmalarının zirvede olduğunu gösteriyor. İbnülArabi bu ilmi birikimle yoğrulmuş bir dünyada evrenin sırlarını mistik bir dille ifade etmişti. Bu, kehanetten çok, insanlığın bilgiye olan açlığına bir övgüydü. Bir başka dikkat çekici vizyonu, insanın kendi suretini uzaklara taşıyacağı ifadesidir. Bugün, bu sözün televizyon, internet ya da video konferans teknolojileriyle ilişkilendirilmesi şaşırtıcı değil. Ancak İbnül Arabi'nin çağında iletişim aynalar ve mektuplarla sınırlıydı. Onun bu imgesi belki de insanın ruhsal bağlantı kurma arzusunu sembolize ediyordu. Yine de böyle bir vizyonun 13. yüzyılda dile gelmesi dinleyicileri hayranlıkla karışık bir merakla dolduruyordu. Tarihsel kayıtlar onun bu tür ifadeleri vahdetiVücud felsefesiyle, yani varlığın birliğiyle ilişkilendirdiğini gösteriyor. İnsanlığın teknolojik sıçramaları bu satırları kehanet gibi gösterse de asıl mesele onun evrensel birliği görme çabasıydı. İbnül Arabi'nin ateşin sudan doğacağı sözü, kehanet olarak görülen bir başka esrarengiz ifadedir. Bazı yorumcular bu sözü buhar makineleri ya da modern enerji sistemleriyle bağdaştırdı. 13. yüzyılda suyun ve ateşin etkileşimi simya ve doğa felsefesi tartışmalarında önemliydi. İbnülArabi bu bilimsel merakın içinde elementlerin birbiriyle dansını ilahi bir uyumun parçası olarak görmüş olabilir. Bilimsel açıdan buhar gücünün temelleri ancak 17. yüzyılda atılacaktı. Yine de onun bu vizyonu doğanın gizli güçlerini sezdiğini düşündürüyor. Bu, bir kehanetten çok evrendeki döngüsel uyumu kutlayan bir şiirdi. 1230'larda Şam'a yerleşen İbnülArabi, burada son yıllarını yazarak geçirdi. Eserlerinde zamanın bir gün hızlanacağı gibi ifadeler, modern çağda iletişim ve ulaşımın hızlanmasıyla ilişkilendirildi. Trenler, uçaklar ve internet, insanlığın zaman algısını dönüştürdü. Ancak onun bu sözü, muhtemelen manevi bir farkındalığın yoğunlaşmasını ima ediyordu. Tarihsel bağlamda, Moğol istilaları gibi kaotik olaylar, onun çağında zamanın akışını hızlandırılmış gibi hissettiriyordu. Bu vizyon, geleceği görmekten çok, insanın içsel yolculuğundaki dönüşümleri yansıtıyordu. Yine de bu satırların modern dünyada yankı bulması, onun evrensel dilinin gücünü ortaya koyuyordu. İbnül Arabi'nin vizyonları kehanet olarak anılsa da onun asıl amacı geleceği öngörmek değildi. O, evrenin birliğini, insanın ilahi olanla bağını anlamaya çalışıyordu.
Onun satırları bir kehanet kitabından çok, insan ruhunun derinliklerine tutulan bir aynaydı. Ancak bu aynanın yansımaları asırlar boyunca insanları şaşkına çevirdi. Gökyüzünde uçan demir kuşlar, denizde yürüyen şehirler, yedi kat göğün sırları. Bu imgeler bir mistiğin hayal gücünden mi doğdu, yoksa evrenin sırlarını mı fısıldadı? Tarih, onun bir kehanet değil, bir tefekkür ustası olduğunu söylüyor. Yine de bu vizyonların çağları aşarak bugüne ulaşması, onun mirasının ne denli büyüleyici olduğunu kanıtlıyor. İbnül Arabi'nin sesi, Şam'ın sessiz türbesinden hala yankılanıyor. Onun vizyonları, geleceği değil, insanlığın sonsuz arayışını anlatıyor. Bu satırlar bir kehanetten çok evrenin kalbine dokunan bir şiir. Peki ya siz? Bu aynada kendi yansımanızı görmeye hazır mısınız?